Merhaba, Hilecix nokta net ben İbrahim. Bugün sizlere Facebook'ta güzel bir müzik uygulaması göstereceğim. Bu uygulama sayesinde isteyenler telefonu için müzik indirebilir, İsteyenler arşiv yapıp müziklerini saklamak isteyebilir. Şimdi arkadaşlar YouTube'a girdiğimiz zaman yok bilmem ne video çevirici, onlarla uğraşmıyoruz burada. Burada arkadaşlar bize gereken adres bu. Bu adresi web sitemizin altında ve youtube nokta com'da videomun altında vereceğim. Adresimize tıkladığımızda arkadaşlar bir tane ekran geliyor karşımıza. Bu ekranda bizden bazı izinler isteyecek. Bu izinler müzik indirdiğinde şu bilgilere erişebilecek. Senin herkese açık profiline, arkadaş listene, e-posta adresine, haber kaynağı bilgilerine. Bunlar arkadaşlar formalite icabı. Bunları biz zaten görmüyoruz. Bunlar herhangi bir oyun oynarken istediği bilgiler. Şimdi arkadaşlar tamam diyoruz. Müzik indirdiğinde Facebook'ta senin adına paylaşımda bulunmak istiyor. Tamam diyoruz. Ekranımız açıldığında hemen duvarımıza bir tane reklam atıyor. Sizden ricamız arkadaşlar bu reklamı kaldırmamanız. Bu reklam sayesinde de tüm insanlar bundan faydalanabilecekler. Bu hizmeti biz sizlere sunduk ve kolaylaştırdık. Şimdi arkadaşlar buradan bir tane sanatçı ismi ya da müzik ismi yazıyoruz. Müslüm Gürses. Tıkladığım zaman arkadaşlar Müslüm Gürses'in tüm müzikleri burada sıralanıyor. Şimdi ilk müziğe tıklıyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Bu şekilde gidebilirim arkadaşlar. O sırayla indirecektir. yedi, sekiz. Bu inen müzikleri arkadaşlar nerede olduğunu bulamazsınız eğer. Şöyle sağ tıklıyorsunuz. Klasörde göster dediğinizde klasörde gösteriyor arkadaşlar. Bunu istediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Bakalım şu an bir tanesi indi, çalacak mı?
Yalnız uyandım. Sensiz olmaz, sensiz olmaz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar müziklerimiz her şekilde iniyor. Benim bilgisayarım yava-, biraz yavaş olduğu için yavaş indiriyor. Umarım sizin bilgisayarınız benden daha hızlı ve daha güzel işlem yapacaktır. Bizden ayrılmayın. Hilecix nokta bize güvenin. Hiçbir sorun yok arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum.